Menüde şu an bol cevizli bir kekimiz var. Bakın. Yazık ya. Yapmış yapmış atmış birisi. Üzücü yani. Bakın şu tavşan ne güzel yiyor keki. Annem. Siz de mi kek seviyorsunuz? Normalde hayvanların tatlı yememesi lazım ama, ama çok nadir böyle çıkıyor. Tazecik daha bu kek yani dokunuruz yumuşacık. Atmışlar ama. Ay ısırdı onu senin cadı. Kek yiyordu. Çıkacağım şimdi. Tavşanlara bakayım. Ay canım benim, canım canım. Bebişlerimiz oldu, bebişlerimiz. Özlemiş anne. Tavuklar da kek yiyor bakın. Üstü ceviz dolu çünkü ben olsam ben de yerdim. Yazık. Oh meydan bunlara kaldı. Ne yeşillik varsa yolduk. Koca bahçe tavukların artık. Marul buldum, kek buldum, ekmek buldum. Ne bulduysam attım. Kış, boncuk. Ye, ham yap. Ekmeğe bayılıyorlar daha çok şeyden. Kekten daha çok. Ay canlarım benim. İki tur attım sokakta. Onlara marul, kek ve ekmek buldum. Yoksa tek başınıza tavşanları besleyemezsiniz. Etraftan bir şeyler bulmamız lazım. Komşular sağ olsun zaten sürekli bir şey koyuyorlar kapıya. Allah razı olsun. <laughs> Bütün mahalle tavşanlara bakıyorsun. Annem seni yedim ben kuzum. Bebişim benim. Bir keke odaklandı yine ama kakaolu diye sevmediler herhalde. Aa, kahverengi tavşan doğum yaptı sanırım. Ama kahverengi nereden çıktı şey, kulakları gri tavşan. Çünkü onun boğazının altında tüyler yok. Hmm. Şimdi bakın tavşanımın biri doğurdu. Hangisini doğurduğunu bilmiyordum ama öğrendim galiba. Onun boğazının altında tüy olmadığına göre o doğurdu. Bir tanesi arkaya gitti kutunun içine. Bakın şimdi size yavruları göstereceğim. Tabii görebilirsiniz, göremeyeceksiniz. Tavşanların iki kapısı var. İkinci kapı. Ara ara da bahçeyi salmak zorundayım. Kapımız açıldı. Bir tüyler uçsun. Hı. Gidiyorlar. Tamam. Bakın yavrularımız burada şu an.
Göremiyorsunuz, çok normal. Üstlerini açacağım şimdi. Kuzum. Seni yerim ben seni. Ay bu ne böyle semsert mısır koymuş ya. Birazcık açtım. Bakın. Ay iki kişiler canım benim. Üç kişi mi sayamayacağım. Neyse bunu şey yapacağız. Doğum yaptığında, aman doğum yaptığında diyorum. Ha, üç tavşan var. İlk doğumuysa böyle az doğuruyor. Dur annem elimi ısırıyor bir yandan tavşan. Ha, bugün ilk günleri onun. Sen niye beni rahat bırakmıyorsun? Hı? İki dakika bebişlere bakıyor. Sen ne yapıyorsun bakalım yukarıda? Hı? Keyfin yerinde mi? Hoplayıp zıplıyorsunuz siz. Bak, ay çok güzel. Galiba üç tane var. Şimdi ben onu örteyim hemen üstlerini tekrar üşümesinler. Tamam. Pamuk attım. Bakın bu şekilde destek oldum. Tabii annesi tüylerini yolmuş. Ama annesi tüylerini yolmuş olsa da illa ben destek olacağım. Çubuğumu da takayım şuraya. Kapımız sağlam, evet. Horozum, canım horozum, tatlı horozum. Kekçiler size. Üf, tüy oldu her yerim. Ne yapayım? Sevmeyeyim mi bunları ya? Canım. Pıtırcıklarım benim. Bunlar küçük daha bebiş. Horozumuz da küçük, daha yeni ü, ü, ü diyor, ü, ürü diyemiyor. Bak şimdi bu tavuğun sırtındaki tüyler dökülmüştü ama siyah siyah küçük küçük çıkıyor şu an. Görüyor musunuz? Evet, küçük küçük siyah siyah çıkmaya başlamış inşallah. Öteki şu tavuk da keldi. Şu. Ama çıktı onunkiler. Bununki geç çıkıyor. Tabii hepsinin aynı anda düşecek çıkacak. Şimdi şu marulu doğuracağım. Yiyemediler. Annem siz doğum mu yaptınız? Hanginiz doğum yaptı? Söyleyin bakayım, parmak kaldırsın. Arkadakine bak yukarıda. <laughs> Gözü parlıyor. Canım, sevdin mi sen orayı? Yine diğer doğum yapacaklar için koydum onu. Yer çok olsun, yani doğum kutusu çok olsun. Eğer doğum kutusu çok olmazsa diğer anneler o yavruları ısırır, öldürür, yuvadan atar, kendi yavrularını doğurur. Böyle acımasız bunların dünyası, ne yaparsınız tavşan işte. Yeterli yer yapsanız da yine gidip dolu kutuyu seçip yavruları ısırıp öldürüp atabilir. Bunu sürekli gözlemlemem lazım. Umarım vakit ayırabilirim. Canım canım. Aç kuşlarım benim. Bunların böyle yediğine bakmayın. <laughs> Ne atarsanız böyle yiyorlar. Sanki yüz gündür açmış gibi. Annem annem topuşlarım benim. Şişkolarım bunlar. Şişko. Öyle çok yiyorlar ki şişkolar bana göre. Hey canım benim. Biri doğurmuş ama üç tane gördük şu an hep beraber. Çok kurcalayamayız. Elimizin kokusu inerse anne bir daha emzirmez onları. O yüzden yeni doğmuş hayvanı pek ellememek lazım. Canlarım benim. Kuzularım.
Arkadaki ne düşünüyor acaba? Oraya çıkmış. Kümesimiz çok uzun. Belki üç beş metre var mı bilmiyorum. Bayağı uzun bir kümes. Koşma alanı için çok uzun. üç tane de kutu koydum. Doğumumuz zaman kutu koymuyorum. Alan genişlesin diye. Şu an bir kişi doğurmuş. üç annem olduğu için üç kutu duruyor. O doğuran kişi yavrularını büyütsün. Bir kutuyu geri çıkaracağım. Çünkü o doğurmayacak hemen. İki kutu yeterli. İçerideki alanda daraltmamak lazım çok. Annem benim, canım canım. Bu içeriden yiyor ya şapşikler siz. Evet, biri kek yemeye devam ediyor bakın. Yerde yere kırıntılar atıyor. Kız sen nasıl bakıyorsun horoza bak. Pişt. Horoz. Tüylerini sevsinler senin. Pişt, siz ne yapıyorsunuz? Annem. Şu beyaz var ya, güvercin gibi çok güzel, onu çok seviyor. Daha hiç ellettirmedi kendini. Yeni geldi onlar da. Eleyeceğim tabii, hepsini seveceğim. Sevmek için alıyoruz. Sevmeyecek olsam niye alayım? Bak ya. O gri şu önceden vardı. O yüzden diğer ikisini kovaladı yeni gelenleri. Zavallı yeni gelenler. Ay şunun tüylerinin güzelliğine bakın. Güvercin. Annem kaçma gel. Neyse bu kadar yeterli. Hoşçakalın.